Müsait misiniz?
Tabii tabii gel, gel otur. Ben de seni çağıracaktım zaten şimdi. Bak, bir e-mail geldi C E O'dan seninle ilgili. Göreceksin bu seyahat senin geleceğin için çok iyi olacak.
Konuşmamız lazım.
Tabii, tabii konuşuruz. Ama konuşacak çok vaktimiz olacak nasıl olsa New York'ta. Haluk sen tam benim aradığım adamsın. Yani şirketin e, aradığı adamsın.
Ben gelmiyorum. Ben sizin aradığınız adam değilim. Ben sizi hayal kırıklığına uğratırım. Üzgünüm. Ben aradığınız kişi değilim. Olamam da. Kusura bakmayın. Yasemin, benim rezervasyonumu iptal et. Ben gitmiyorum.
Nasıl yani? Gitmiyor mu şimdi?
Ay, İnanmıyorum. Canan Hanım, ben Haluk Bey'in rezervasyonlarını iptal mi ediyorum?
Şimdilik evet. Ama şimdilik.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.